Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşarlı sarımsaklı çörek tarifini paylaşmak istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık, nefis bir lezzet oluyor. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için bir su bardağı süt, çeyrek su bardağı sıvı yağ, bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tane yumurta, beyazını içine, sarısını da üzerine sürmek için ayırıyorum. Unu azar azar ilave ediyorum. Tuzu una karıştırdım. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Yumuşak bir hamur yoğurdum. Hamurun mayalanması için bekletiyorum. Üzerinin sosu için iki diş sarımsak, biraz zeytinyağı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kekik ekledim ve karıştırıyorum. Hamuru otuz dakika dinlendirdim. Yuvarlak borcam kullanıyorum. Borcama yağlı kağıt yerleştirdim. Hamuru tepsi büyüklüğünde açtım. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Daha sonra hazırladığım sarımsaklı karışımı üzerine sürüyorum. Tepsi mayası için bekletiyorum. Tepsi mayası için yaklaşık otuz dakika kadar beklettim.
Hamur kesiciyle üzerine şekil veriyorum. İsterseniz bir bıçak da kullanabilirsiniz veya parmaklarınızla da şeklini verebilirsiniz. Ben böyle küçük küçük baklava dilimleri kestim. İsterseniz kare dilimler de kesebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına verdim. Üzeri kızarana kadar pişirdim. Üzeri kızardıktan sonra üzerine kaşar peyniri serpiyorum. Tekrar fırına veriyorum. Kaşar peynirleri eridikten sonra fırından çıkartıyorum. Altının daha güzel kızarması için fırının en alt rafına koydum. Çöreğimizi borcamdan çıkardım. Sıcak sıcak servis edelim. Kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yumuşacık, kaşarlı, sarımsaklı nefis bir lezzet oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.